Allah kabul etsin diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Darülceze sakinleriyle önemli bir iftar.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Ee, her yıl geleneksel olarak düzenlediğim bir iftar davetiydi bu. Ee, iki bin sekizden bu yana Darülaceze sakinlerini e, asla unutmuyorum ve onlarla e, güzel vakit geçirmek için elimden geleni yapıyorum. E, her yılda böyle bir iftar daveti veriyorum ve sanatçılarla bir arada oluyorlar. E, ekranlardan yıllardır gördüğü insanları görmüş olmak onları da çok mutlu ediyor. E, oraları unutmayalım, orada yaşayan insanları unutmayalım. Ee, bazı insanların hayat hikayeleri gerçekten e, film film gibi, yani e, koşullar onları bir noktaya getirebiliyor. E, hatta bazı insanlar çocuklarından darbe görebiliyor. E, o yüzden e, oradaki insanlarla benim içselliğim yıllardır çok farklı boyutta. E, bu gece de babacığımın ruhuna e, düzenlediğim bir etkinlik oldu. E, ama gerçekten çok seviliyormuşum. Yani sizlere de çok teşekkür ediyorum. Ee, inanın yani bu kadar güzel bir e, kalabalık e, beklemiyordum. Çünkü biliyorsunuz ülkenin gündemi de malum çok yoğun. E, ama ona rağmen sağ olsun dostlarım eşlik ettiler. E, çok güzel bir gece oluyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İnsanların yüreklerine de bir nebze dokunabildiysek ne mutlu.
Geçtiğimiz haftada Hatıra Ormanı, babanızın anısına Manavgat'ta.
Evet, evet.
Nasıl geçti o açılış sizler için?
Manavgat'ta, e, Manavgat'ta e, biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılında e, Cumhuriyet tarihinin en büyük orman yangınını yaşadık. Biz de içindeydik. E, o benim için çok büyük bir travma oldu. Zaten iki bin yirmi birden bu yana o kadar çok travmam var ki e, ormanların gidişi, e, onlar benim doktorumdu. Hep öyle diyorum. Yani insanlar psikoloğa falan gidiyor ama inanın tabiata çıkın, doğaya çıkın. En güzel psikolog, en faydalı, en iyi psikolog ve sizden de asla para talep etmiyor. E, psikologla e, yaklaşık e, kırk dakika veya işte bir saat e, vakit geçiriyorsunuz, içinizi döküyorsunuz. Psikoloğu da bunaltıyorsunuz. <laughs> Psikologlar da psikologluk oluyor. E, ama insanın en güzel tedavi e, merkezi bence doğa. E, tabii o ağaçların gidişi bende çok büyük bir yıkım olmuştu, bir travma olmuştu. Ardından on beş yıllık menajerimi, can dostumu aniden kaybettim. E, ardından babacığımın aniden gidişi. Yani travmalarım hiç bitmedi ama çok şükür babamın bana vermiş olduğu ışık, Tanrı'nın bana vermiş olduğu güçle hep dirayetli duruyorum, güçlü duruyorum. Bazı şeyleri kabullenmek gerekiyor. Onu öğrendim. Acıyla yaşamayı öğrendim. Bu gece de babacığımın ruhuna oldu ve e, geçtiğimiz haftada evet babacığımın anısına e, İlhan Özay Hatıra Ormanı e, açtık. E, Manavgat'ta iki bin tane e, ağaç diktik. E, keçi boynuzu, defne, badem gibi ağaçlar. Ben öldükten sonra da inşallah o ağaçlar böyle Gökyüzüne doğru yükseldiğinde e, bizden sonra kalacak olan e, insanlara faydalı olsun. İşte bademdi, defneydi, keçi boynuzuydu, bunlar çok e, değerli ağaçlar. E, ben de e, babamın adını bu şekilde yaşatmak istedim.
Peki efendim, böyle çok fazla duygusal olmanın hayatınızı zorlaştırdığı dönemler oluyor mu?
Bak ne güzel yakaladı. <laughs> Ya duygusallık aslında güzel. <clears throat> Hatta ben bir ara böyle bir şiir yazmıştım. Duygusaldım. Yani duygusaldım. Duygularımı saldım. Çünkü e, tabii duygusallık güzel bir şey. İnsan olduğunu hissediyorsun. İnsani değerlerini ortaya çıkaran bir şey diye düşünüyorum ki ben duygusal bir insanım ki çocukluğumda tavşanım bile vefat ettiğinde ona cenaze merasimi düşün, e, düzenlemiş bir çocuktum. Yani e, çok hassasımdır. Ama dışarıya karşı hiç onu e, göstermem. E, anlayan anlar, hisseden hissedersen gibi. E, ama e, yani duygusal olmak demek güçsüz olmak demek değildir. Bence aksine duygusal insanlar çok güçlüler.
Bir de bugün e, ameliyat oldunuz yeni galiba.
Evet, evet.
Zor söz verdiniz diye programmış bir
Ee, evet, bir ameliyat geçirdim. E, dikişlerim var e, ama iyiyim yani çok şükür. E, zaten diyorum ya, beni sevgi ayakta tutuyor. E, değerli dostların, sizlerin sevgisiyle e, ayaktayım ve iyiyim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah kabul etsin. Tekrar teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. İyi ki geldiniz.
Evet abi.
Ya elim al kaldır beni, ya vaslına erdir beni. Çok ağladım güldür beni, gel gör beni, aşk neyledi. Ben Yunus'un bir çareyim, aşk elinden avareyim. Baştan ayağa yareyim, gel gör beni, aşk eyledi. Gel gör, gel gör, gel gör beni, aşk eyledi.
Gönlüm düştü bu sevdaya, gel gör beni, aşk neyledi. Başımı verdim kavgaya, gel gör beni, aşk, aşk neyledi. Aşkın beni mest eyledi, aldı gönlüm hasta eyledi. Öldürmeye kast eyledi, gel gör beni, aşk, aşk neyledi.
Tutmaz dizler virane.
Raks ediyor bir, raks ediyor dinle, raks ediyor bir, raks ediyor dinle. Şıkır şıkır sefa geldiniz dostlar.
Kara bulutları kaldı
Sen gelmezsen bahar geçer, yaz olur. Vay aman, vay aman, vay aman.
Çekik Magazin Slow.